Herkese merhaba. Dün çektiğim Excel'de hızlı doldurma özelliği ile ilgili video ile alakalı çok fazla geri dönüş, geri dönüş aldım. Hepsi çok olumluydu. Bu yüzden size e, iş hayatınızda kolaylık sağlayacak birkaç özellik daha anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Dün hızlı dolduru anlattık. Bugün Kontrol E özelliğini sizlere anlatacağım. Diyelim ki iki sütunda B ve C sütunlarında benimkilerde ben dört tane yazdım ama sizin yüzlerce kaydınız var ve bunları birleştirmeniz isteniyor. Normalde bunu birleştir formülüyle birleştirebiliriz. Ama biz daha kolay bir yöntemi yapacağız. Hem formüllerle uğraşmayacaksınız hem de çok daha kısa bir sürede bu sorunu çözeceksiniz. Diyelim ki B ve C sütunundaki isimleri, ad ve soyadlarını birleştireceğiz D sütununa. Yapmamız gereken şu: ilk hücredeki değeri birleştiriyoruz. Altına inip Kontrol E'ye bastığımızda diğer bütün verilerin birleşmiş olduğunu görüyoruz. Diyelim ki birleşik bir D sütunundaki isim ve soy, soy isimleri ayırmak istiyoruz E ve F sütunlarına. Bunun için yine ilk sütuna, ilk hücreye geliyoruz. Bunları ayırıyoruz manuel olarak. Ve sonra yine Kontrol E tuşlarına bastığımızda sistem bunu gerisini tamamlıyor. Ee, büyük harfle yapmamız isteniyorsa e, söyle. Büyük harfle birleştirme e, birleştirme yapmayalım. Büyük harfle isteniyorsa yine ilk cümle hücremize büyük harf yazıp Kontrol E'ye bastığımızda büyük harf oluyor. İlk harfi büyük olduğunda isteniyorsa yine ilk harfi büyük bir biçimde yazıyoruz ve Kontrol E ile diğerlerini tamamlıyoruz. Bazen de isim soy isim dizlenmek, dizlenmesi gerekir. Dizleme ihtiyacını duyarız. Onu nasıl yapıyoruz? İlk harfimizi, ismimizin ilk harfini yazıp üç tane yıldız koyalım. Soy ismimizin ilk harfini yazıp üç tane yıldız koyalım. Ve yine Kontrol E ile diğerlerini sistem tamamlıyor.
Ee, sadece metinlerde mi yapıyoruz bu işlemleri? Hayır. Diyelim ki tarihleri ayırmamız istendi. on artı farklı farklı sütunlara on altı Haziran iki bin yirmi bir yazalım. Ve yine kontrol E ile bastığımda farklı farklı sütunlara ayırıyoruz. Bunları birleştirmemiz istenirse yine birleşmiş halini ilk hücremize yazarsak kontrol E ile diğerlerini sistem kendisi birleştirir. Peki telefon numaralarında durum nasıl oluyor? Mesela baştaki sıfırı kaldırmamız istenirse ilk hücreye sıfırsız halini yazıyoruz. kontrol E dediğimizde sistemde diğerlerindeki sıfırı kaldırıyor. Ee, alan koduyla telefon numarası arasına parantez, e, boşluk koymamız isteniyorsa ilk hücremize istenilen biçimde yazıyoruz ve kontrol E. Alan kodlarını parantez içine almamız isteniyorsa mesela şöyle yapalım. sıfır. Böyle bu şekilde isteniyorsa yine kontrol E ile diğerlerini düzeltiyoruz. Diyelim ki elimizde mail adresleri var ve bu domain adreslerini ayırmamız isteniyor. Yine mail ismini, adresini yazıyoruz. Sonrasında da domain adresinin ayrılmasını istendiği için onu yazıyoruz. Yine kontrol E dediğimizde Excel bunları otomatik olarak ayıracak. Ee, S A P gibi sistemlerden veri çekenlerin karşılaştığı bir sorun vardır. Eksi işaretini sonda yazması. Ee, bu yüzden de Excel bunu sayı olarak algılayamadığı için hiçbir şekilde bir işlem yapamazsınız. Bunu pek çok arkadaşın e, manuel olarak tek tek hücrelere girip eksileri silip, sondaki eksileri silip basa eklediğini gördüm. Saatlerce uğraştığını gördüm. Ama çok basit saniyelik bir iş. Yapacağınız işlem şu. Hücreleri seçiyorsunuz. Veri sekmesinden metni sütunlara dönüştüre basın. Sadece ileri deyip sona tıklayın.
Görmüş olduğunuz gibi artık Excel toplama işlemlerini yapabiliyor. Sayı olarak algılayabiliyor. Diğer bir e, arkadaşlarda gördüğüm eksiklik de Word'de ve Excel'de metre kareleri ve metre küpleri bu şekilde yazıyorlar. Onun yöntemi de art iki yüz elli üç ve art iki yüz elli iki, pardon şuraya yanlış yazmışım. Art iki yüz elli iki. M harfini yazıyoruz, metrenin M'sini. Art tuşuna basıp iki yüz elli üç dediğimizde metreküp işareti, metrekare işareti meydana çıkıyor. Metreküpte de M'ye basalım ve iki yüz elli iki dediğimizde metreküp işaretini görebiliyoruz. Bu anlattığım birkaç kısa yol size saatler kazandıracağı için umarım işinize yarar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.